De yıkmışlar. Aramızdaki irtibatı, aramızdaki kardeşliği, aramızdaki muhabbeti, aramızdaki irtibatı paramparça etmişler. Kimisi ayrı bir alem düşünmüş, kimisi keyfini, kimisi zevkini, kimisi ticaretini, kimisi menfaatini. İslam arada kaybolmuş, İslam'ın sıfatı, özelliği aradan çekilip gitmiş. Ortaya kupkuru bir kalabalık kalmıştır. Perişan bir topluluk kalmıştır. Bunu yenmek lazımdır. Yıktılar. Söz açılmışken yıkmak ile yapmak arasındaki farkı belirten Mehmet Akif Ersoy'un, merhumun, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un bu konudaki düşüncesini de aktarmadan geçmeyeyim. Öyle diyor safahatında. Yıkmak insanlara yapmak gibi kıymet mi verir? Bunu en çulpa herifler de emin ol becerir. Yıkmak insanlara bir üstünlük vermez diyor. Yıkmak insanlara kıymet mi verir? Yıkıcılık tamamen kıymetsiz bir hadisedir. Bunu en perişan adamlar da yapar, yıkıcılığı herkes yapar. Yıkmak çok kolaydır. Yıkmak insanlara yapmak gibi kıymet mi verir? Bunu en çulpa herifler de emin ol becerir. Sade sen gösteriver işte budur kubbe diye iki ırgatla iner koca Süleymaniye. Sen diyor iki tane ameleye, ırgata Süleymaniye Camisi'nin kubbesini göster, gidin şu kubbeyi yıkın de, iki tane ırgat hemen kubbeyi yıkar diyor. Sade sen gösteriver işte budur kubbe diye iki ırgatla iner koca Süleymaniye. Ama gel bir de kaldıralım dendi mi heyhat o zaman bir Süleyman lazım yeniden, bir de Mimar Sinan diyor. Yıkmak kolaydır kardeşim. Yıktılar, her şeyi yıktılar. Bütün irtibatımızı mahvettiler. Artık Müslüman ne dünyasına sahip çıkıyor, ne dinine sahip çıkıyor. Sadece günlük menfaatini arıyor Müslüman. Akşama kadar bir vukuat olmasın da ne olursa olsun diyor Müslüman. Geleceğini düşünmüyor, ne olacağım demiyor. İslamiyet ne olacak demiyor, memleket ne olacak demiyor. Siyasi çekişmeler rezil etmiş milleti. Parti, pırtı, çok partiler Müslümanı Müslümana vallahi düşman etmiş bulunuyor. Müslümanı hayata pişman etmiş bulunuyor. Avrupa particilik yoluyla kardeşi kardeşe, karıyı kocasına, talebeyi hocasına vallahi düşman etmiş bulunuyor.
Milli bütünlüğümüz mahvolmuştur. Dini bütünlüğümüz mahvolmuştur. Kültür bütünlüğümüz mahvolmuştur. İslami bütünlüğümüz mahvolmuştur. Müslüman en korkunç bir tecavüz karşısında bile neme lazım Allah belasını versin diyor, diyor ve geçip gidiyor, dinine sahip olmuyor Müslüman. Sindirilmiş, korkutulmuş, ürkütülmüş, dünyaya kaptırılmış, eşyaya bağlanmış, ruhunda, vicdanında yaralar açılmış bir topluluk bu topluluk. Yıkılmış her şey. Müslüman kendine gelmelidir. Müslüman yediğini içtiğini helal ettirmelidir. Allah'a hesap vereceğini unutmamalıdır. Neden Müslüman olduğunun şuurunu taşımalıdır. Sen neden Müslümansın da Yahudi değilsin? Yahudi kendi dinine sahiptir, İsrail'e sahiptir, Kudüs'e sahiptir, Mescid-i Aksa'ya sahiptir, Tevrat'ına sahiptir, Musa'sına sahiptir, her şeyine sahiptir de sen niye dinine sahip değilsin? Sen nesin dünyada? Hristiyan papasına, patriğine, İncil'ine, kilisesine, her şeyine sahiptir de sen niye sahip değilsin? Niçin Müslümansın? Niçin Muhammed'in ümmetisin? Neye geldin camiye? Neye geldin namaza? İslam'a sahip çıkmayacaksın da, Müslümanlığa sahip çıkmayacaksın da, dinine, imanına sahip çıkmayacaksın da, davana, dünyana sahip çıkmayacaksın da, neye dolaşıyorsun dünyada? Efendiler, her şeyden önce bir ruh taşımak lazım. Ruh ve vicdan taşımak lazım. Yeri gelmişken yine İstiklal şairimiz Mehmet Akif'ten bir kükreyişi ifade edeyim. Ağlasın milletin evladı da bangır bangır durma, hürriyet aldım diye sen türkü çağır. Mehmet Akif söylüyor. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla övemem, gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım, boğamazsam hiç olmasa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardında zararlık yapamam, hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Yumuşak huyluysam kim dedi uysal koyunum, kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Ben ezelden beridir aşıkım istiklale, bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım.
Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticaım şu sizin lehçede manası bu mu? Müslümanlık nerede bizden geçmiş insanlık bile. Alem aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördümse hep makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir diyor Mehmet Akif. Galiba göklerdedir. Ne Müslümanlığı bu kardeşim? Neme lazım diyen Müslüman değildir vallahi. Yeminle söylüyorum. Neme lazım diyen Müslüman olur mu? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyen Müslüman olur mu? Bak, bana dokunmayan yılan bin yaşasın felsefesinin sonunda öyle bir rezalet, öyle bir perişanlık ki artık anarşi yılanı herkesi sokup mahvediyor. Hürriyetler kısıtlandı, zürriyetler elden çıktı, mülkiyetler kısıtlandı. Her şeyi görüyorsunuz gözünüzle. İşte efendiler, Müslüman sorumlu insandır. Yeryüzünde Allahu Teala dininin müdafasını, dünyana, dünyaya sahiplik etme şuurunu Müslümana vermiştir. Müslüman bununla mükelleftir. Müslüman kuru kalabalık değildir. Müslüman ödlek korkak değildir. Müslüman süfli emellerin peşinde koşmaz. Ulvi gayelerin sahibidir Müslüman.